Hastaların bir kısmı yine kalçamdan bacağıma doğru vuran ağrım var diyerek hekimine giderler. Kalçamdan bacağıma doğru vuran ağrı, hep videolarımda vurguluyorum, genelde bel fıtığının bulgusudur diyorum. Ama radyolojik görüntüleme bunu mutlaka desteklemeli. Böyle bir yakınması olan hastanın radyolojik görüntüsünde normal bir fıtık görüntüsü veya far lateral bir fıtık görüntüsü veya foraminal stenoz dediğimiz foramende darlık gibi radyolojik görüntüler yoksa nörolojik muayenesi önem arz ediyor. Nörolojik muayenesinde kuvvet kaybı, duyu kaybı da yok ve hasta kalçamdan aşağı inen bir ağrı var diyorsa o zaman piriformis sendromu adını verdiğimiz kalçanın orada piriformis kasının ödemleşmesi sonucu oradan geçen siyatik siniri sıkıştırmasıyla ortaya çıkan bir ağrı bu ağrı. Bunu radyolojik görüntüdeki bulgular eğer kesinlikle fıtık lehine değilse o zaman E M G dediğimiz bir test yaptırıyoruz. Sinir iletim hızını ölçerek piriformis sendromunu doğruluyoruz. Piriformis sendromu olan birisine herhangi bir bel fıtığı veya dar kanal cerrahisi yaptığımız zaman yarar görmez, kapı kapı gezer, ağrım geçmedi der. Halbuki piriformis sendromunda öncelik fizik tedavide. Yalnız fizik tedavi uzmanını arayıp piriformis sendromunu kliniğini anlatıp ona yönelik işlem yapması gerektiğini de vurgulamamız gerekiyor. Hasta sadece muayenehanede olan hasta değil, hasta aynı zamanda gittiği yere kadar yönlendirilmesi gereken, gideceği yerdeki hekimi bilgilendirilmesi gereken bir insan, bir canlı, değer verdiğimiz bir yaratık. Dolayısıyla bunları eğer yapacak olursak hastanın tedaviden yarar görme şansı daha yüksek. Gereksiz ameliyattan kurtarmış oluyoruz. Piriformis sendromunda iyi bir fizik tedaviyle genelde yarar görüyorlar. Eğer bütün bunlara rağmen yarar görmüyorsa ortopedi ekibi tarafından piriformis sendromu adına orada küçük bir cerrahi işlemle hasta yine rahatlatılabilir. Gereksiz cerrahiden kurtulmanın yolu doğru tanıdan geçiyor. Sizlerin sağlığı için varım.